Ve başkent Tunus'a 20 kilometrelik uzaklıktaki Sidi Bou Said. Tunus Körfezi'ne tepeden bakan bu mavi pencereli beyaz badanalı evlerin bulunduğu tarihi bir kasaba Sidi Bou Said. 12. yüzyılda önemli bir İslami düşünür olan Ebu Said İnkalef İbn Yahya et-Tamini el-Beji tarafından kurulan bu sahil kasabası yüzyıllardır sanatçı ve yazarların uğrak yeri. Kartaca sahilindeki Sidi Bou Said kentindeyiz. Burası da tarihi bir şehir. Burada asıl önemli olan İspanya'dan kaçan Endülüs Müslümanları ve Yahudiler tarafından kurulmuş bir şehir olması. Tunus hükümeti kesinlikle bu şehirde mavi ya da beyazın dışındaki binalara izin vermiyor. Kasabada evlerdeki boyaların mavi ve beyazın dışına çıkmasına izin verilmemesinin sebebi ise bir rivayete göre beyazın güneş ışığını yansıtması, mavi rengin ise eve girecek akrep ve haşerelerden ev sakinlerini koruması. Bu kasabada da diğerlerine benzer ufak bir çarşı var. Burada Tunus'a has el yapımı hediyelik eşyalar ve kilimleri biraz sıkı pazarlıkla almanız mümkün. 18. yüzyılda Osmanlı'nın Tunus Bey'i tarafından inşa edilen binalar Fransız hakimiyeti altındayken de aynen muhafaza edilmiş. Mimaride mavi ve beyazın dışına çıkılmaması kararı ise 1920'lerde adada birçok tabloya imza atmış, Arap müzik tarihini inceleyen Fransız baronu Rodolphe d'Erlange tarafından alınmış ve günümüze kadar uygulamada kalmış. Tunus'un bir başka hem tarihi hem de turistik bölgesi ise Cerba Adası. Tam bir güneş ve kıyı bölgesi olan Cerba Adası, 5 yıldızlı otelleriyle neredeyse yılın her ayında yerli ve yabancı turistleri ağırlayan önemli bir turizm kenti. Cerba Adası'ndaki havaalanı ise Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin aldığı yaptırım kararlarını bir nebze de olsa delmek ve yaptırımlar altında ezilen Libya'ya destek çıkmak için Libyalılara açılmış. Cerba yakın tarihte önemli bir merkez olma özelliğiyle ortaya çıksa da aslında hem Osmanlılar hem de Yahudiler için çok özel bir yere sahip. Bu tarihi yerlerden biri de Gazi Mustafa Kalesi. 1560 yılında Osmanlı İmparatorluğu'yla İspanyol kuvvetleri arasında patlak veren Cerbe Deniz Muharebesi bu adada Osmanlı hakimiyetinin uzun yıllar daha sürmesine olanak verdi. Tunuslar için ayrı bir önem taşıyan bu kale hala restorasyon altında.
Adanın bir diğer ve dünyaca daha çok bilinen yeri ise El Griba Sinagogu. Geçmişi 2000 yıl öncesine dayanan sinagog, hem Afrika'nın en eski mabetlerinden biri olduğu hem de Tevrat'ın en eski el yazması metni olan Sefer Torah'a ev sahipliği yaptığı için dünya üzerindeki Yahudilerin en önemli uğrak yerlerinden.
Burası Cerba Adası'ndaki Griba Sinagogu. Bu sinagog Yahudi tarihinin en en eski mabetlerinden biri ve sırf bu sebeple her yıl Nisan ve Mayıs ayında başta Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada olmak üzere dünyanın bütün ülkelerinden on binlerce Yahudi hacı olmak için işte bu sinagoga geliyor.
Yoğun güvenlik önlemlerinin alındığı sinagog 11 Nisan 2002 tarihinde El-Kaide'nin düzenlediği bir saldırıya hedef olmuş, patlayıcı yüklü tankerin sinagog yakınlarında infilak ettirilmesi sonucunda ise 14'ü Alman turist olmak üzere 21 kişi hayatını kaybetmişti. Ancak şimdi yetkililer artık böyle bir tehdidin var olmadığı konusunda ısrarcı.